Nasıl olacak bu iş Fazilet?
Merak etme Emin Bey. Çok iyi olacak. Biz çocuklarımızı çok güzel yetiştirdik çünkü. Öyle parayla, pulla, değişik ortamlarla bozulacak çocuklar değil bizim çocuklarımız.
Kızım, öyle bir servetin üstünde oturduk ki anlatsam inanmazsın. Kurtulduk artık o kasabadan da, her şeyden de.
Geldikleri yeri bilen, manevi değerlerine bağlı, ailelerini baş tacı eden çocuklar bizim çocuklarımız. Ne bir gram değişirler, ne başka bir şey. Mayaları belli çünkü. Bozulmayacak. Bak gör. Ödemiş'te nasılsa burada da öyle olacak. Sen hiç merak etme.
Hadi Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.
Bismillahirrahmanirrahim.